Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine PlayStation videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün amacımız PlayStation'dan network hesabı da çekeceğim bir gün. PlayStation'dan yani Play Store'e ondan ücretsiz oyunlar nasıl yüklenir? Demo. Para ödemenize gerek yok yani. Korkmanıza gerek yok. Netçe bu yani bu. Para yüklemiyorsunuz yani, bir şey yapmıyorsunuz. Bedava oyun yüklüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi giriyor. Demo oyunlar yüklüyorsunuz arkadaşlar. Evet, giriyor. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey şu. Arkadaşlar girmesini bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar yanında çıkan şey var. Games. Games Games. Giriyorsunuz buraya arkadaşlar. Bak burada şeyler çıktı. Bak pahalı oyunlar çıktı. Bunlar değil arkadaşlar. En aşağıya geliyorsunuz. Tüm oyunlar var arkadaşlar. Tüm oyunlar. Evet, gördüğünüz gibi buraya basıyorsunuz. Şurada filtre ekle yazıyor arkadaşlar. Filtre ekleye giriyorsunuz, tamam mı? Filtre ekle. Filtre ekledikten sonra fiyat var arkadaşlar. Fiyat. Buraya ücretsiz var. Bak kaç tane oyun varmış? 214 tane. Bak şöyle. Yapmasak gözükmüyor değil mi? Kaç tane var? 214 tane oyun var arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü böyle aşağı gidiyor işte böyle. Benim yüklediğim oyun nerede? Benim buradan bir sürü oyun yüklemiştim. Ama sıfırladığım için gitti her şey işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 214 tane oyun var işte, böyle gidiyor arkadaşlar. Ama baya güzel orijinal oyunlar var. Benimki daha deminki yüklediğim oyun da var bir tane online. Arkadaşlarımla oynayacağız. Evet arkadaşlar, arkadaşla oynamalar da gelecek. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi ücretsiz. Bak oyunu yükledikten sonra hani e-posta giriyorsunuz ya network hesabı girmek için. Ondan sonra Gmail'inizden şey gelecek, bildirim gelecek. Oyun aldığınız için, satın aldığınız için teşekkürler diyor. Korkmanıza gerek yok çünkü bakiye 000 TL ücretsizdir yani. Korkmanıza gerek yok. Böyle işte arkadaşlar bedava oyunlar. Benim yüklediğim oyun nerede? Bakayım şöyle. Hatta çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle işte. Böyle oyunlar. Ha bak benim yüklediğim oyun bu arkadaşlar. Şu. Counter Strike'e benziyor. Çok iyi. Bak, ücretsiz demo dene diyor. Basıyorsunuz buraya. Giriyorsunuz, tamam mı? Ben yüklediğim için yapmayacağım. Geri geliyorum. Oraya basıyorsunuz işte arkadaşlar. Giriyorsunuz, giriyorsunuz, giriyorsunuz. İşte yüklüyorsun böyle, biraz bekliyor böyle. Ondan sonra kendisi yapıyorsunuz. Yüklenmiyor böyle. Kendisi sadece buradan yüklüyor. Ondan sonra geri geliyorsunuz. Komple geri geliyorsunuz orası yüklendikten sonra.
Buraya basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz yani. Çıkıyor şu anda. Evet arkadaşlar, geldi. Şimdi burada oyunlara geliyorsunuz. Bak, oyunlarda da yüklenmiş gösteriyor değil mi? Buraya giriyorsunuz oyuna. Ondan sonra bir daha yüklüyorsunuz. Ondan sonra kendi otomatikmen açılıyor zaten. Ondan sonra istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu var. Bu var. 3 tane oyun var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.